Ahtapotların gizemli dünyası. Denizlerin derinliklerinde zekasıyla büyüleyen gizemli bir canlı yaşar, ahtapot. Onlar sadece sekiz kollu deniz canlıları değil, aynı zamanda evrimin bize sunduğu en ilginç sürprizlerden biri. Ahtapotlar inanılmaz kamuflaj yeteneklerine sahip. Derilerinin rengini ve dokusunu anında değiştirerek çevreleriyle mükemmel uyum sağlayabilirler. Bu sayede hem avcılarından saklanırlar hem de avlarını kolayca yakalarlar. Ahtapotların zekası bilim insanlarını şaşırtmaya devam ediyor. Karmaşık problemleri çözebilir, labirentlerde yol bulabilir ve hatta diğer ahtapotlardan yeni şeyler öğrenebilirler. Bu da onları omurgasızlar dünyasının en zeki üyelerinden biri yapıyor. Ahtapotlar deniz ekosisteminin önemli bir parçasıdır. Onların korunması denizlerin sağlığı için hayati önem taşır. Bu olağanüstü canlıları daha yakından tanımak, doğayı koruma çabalarımıza katkı sağlayacaktır.